Şimdiki <laughs> oyunumuz 3'ün ikisi.
Hımm.
3 soru soracağım. 3 cevap alacağım. Eşin bu 3 cevabın ikisini bilmek zorunda. Eğer 3'ün ikisini bilmezse 3'ün birini, yani biberi
Hımm.
İyi yok.
yemiş oluyor. Ancak burada şöyle bir şey var. Bu oyunun cezası 3 biber. Şayet, evet 3 biber.
Oo.
Şayet bu 3 bibere muhatap olur ama bir saniye ben ters kadeh hakkımı kullanmak istiyorum der isen bu oynayacağın oyunu doğru yaparsan 3 biberden yırtabilirsin.
Ne diyor?
Yapamazsan 6 biber oluyor.
Ah! Yuh! Ay.
Gözümün içine baka baka. Bir tek şeyi söylemedin. Yuh hayvan filan diyor.
<laughs> Estağfurullah, olur mu?
<laughs> Şaka söylüyorum. Böyle bir kuralımız ama bu sizin için, yani bundan yırtmak için bir şey.
Olmaz. Ne diyorsun?
Yeri geldiğinde düşünebilirsiniz.
Yeri geldiğinde düşünelim o zaman.
Ulan acayip makul bir şey söyledi ha. 3'ün ikisi oynayacağız.
Tamam.
İlk kimin kulağını kapatıyoruz?
Ver abi bana.
Ver müziği. Şimdi.
Müzik yok abi şu anda.
Müzik yok mu?
Dürüst adam. Ben olsam söylemezdim.
Ben asla söylemem ha.
Ver müziği.
İçine cin mi girdi, müzik mi geldi?
Müziği içeriden verdiler.
Ah!
Hazır mısın?
Hazırım.
Allah'ım sen iyisini bilirsin ama eşim ne kadar çok nokta noktaya benziyor. Nokta noktayı tamamla lütfen.
Vallahi fiziksel özellikleri alay ettiğim oluyor da bazen.
Ne kadar rahat söyledi bunu.
Ama o da ya evlilik biraz da böyle bir şey. <chuckles> <chuckles>
Evlilik böyle bir şey değil hayatım. <laughs> Size yanlış bilgi gelmiş. Yani ben evde yürürken sürekli karım şuna bak ne kadar sırık gibi salağa bak ne demiyor yani. Ha işte kambur bana bir su getirsene filan hani.
Ay, öyle diye. <laughs> Öyle demek istemedim tabii ki. Ay, canım o benim.
Geç.
Ama <chuckles> biraz şeye benziyor ama baktın <chuckles> şey diyormuşum, götüme benziyor. Ay, çok özür dilerim, hiç bunu düşünmemiştim.